Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber tren istasyonu yapacağız. Hiçbir kesinlikle mod kullanmadık. Zaten buraları kendimiz yaptık. Daha burada bayağı bir yol var. Bundan önce 4 dakikalık bir video çektik. Videoyu durdurmak zorunda kaldık. Apartmanda aşırı derecede fazla ses vardı. Yani 10 dakika boyunca bekledik. Ne yapıyorlar diye bakmaya gittiğimizde tam onlar gittiler. Meğersem video kapanmış. Neyse devam edeceğiz. Yanımda da Bediran var. Bediran EPIC kanalından. Bediran hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aslında bu senin dünyan ama tableti kırık olduğu için Bediran'ın ben çekiyorum.
Aynen. Kırık değil aslında. Camı çatladı arkadaşlar. Anneannem herhalde veya koltuğa koymuştum. O üstüne oturmuşlar herhalde.
<laughs>
Ya da düşürmüşler yere. Ablam ya düşürdük ya da kırdık. Yanlışlıkla oturdular dedik.
Aynen. Neyse bence devam edelim. Bir daha ses falan gelmeden.
Beni göstersene bir. Gördüler mi beni?
Evet, Purple Guy FNAF izleyenlerden.
Evet, FNAF'ı izleyenler bilir.
<laughs> FNAF izleyenler değil, daha doğrusu bilenler bilir.
Bilenler.
Çok saçma bir cümle oldu. İkimiz de aynı koyduk.
Aynen.
Tamam, sen şeyleri koy.
Terakotaları.
Terakato en sevmediğim blok ya.
Yo, benim en sevdiğim çünkü.
Clay'ler daha iyi bence.
Neler?
Clay'ler.
He evet. Ve duvar olanlarım diyor.
Hayır, clay var yani denizin altından topluyorduk.
He. Ya arkadaşlar bu modayı ben uydurdum gerçekten. FNAF'tan çalıntı.
Ve bu hani siyah beyaz yerler falan var ya.
Evet, pizza amaçlı ama yani bu full şeyin yerlerin demir, yukarıları zümrüt, redstone ışık.
Onlar Bedo'nun fikriydi.
Bunların hepsi benim fikrimdi. Yani tren istasyonu fikri de benim.
Daha doğrusu tren istasyonu fikri senin değildi. Sen bir şey yapmak istemiştin. Sonra aklımıza gelmişti yapmak.
Sonra sen tren istasyonuna dönüştürdün. Benimki, daha doğrusu benimki yine tren istasyonuydu ama benimki farklı bir şeydi. Tam tren istasyonu değil benimki. Yani sen biraz sonra değiştirdin, daha da güzelleştirdin.
Ne yaptın sen?
Yapıyorum işte.
Buraya niye koymadın da kırdın?
Yapıyorum işte, yapıyorum.
Terakato, terakoto.
Abi bayağı o kadar çok,
Buraya niye koydun ya? Böyle koymayacağım.
o kadar çok yani arkadaşlar o kadar çok ses çıktı ki yani artık biz de bütün arenayı bitirdiğimiz için yani artık şey yapamadık, size kalmadık.
Aynen. Yani neredeyse buranın yarısını videoda falan yapmış olabiliriz. Yani yarısını değil de.
Hayır, yarısını değil, video kapandığında yarısını yapmış ya, yarısını zaten o sırada yaptık o yüzden. Hatta ne 10 dakikası lan, 20 dakika geçti, yaklaşık yarım saat geçti. O yüzden
Hala konuşup duruyorlar. Neymiş? Anne bana sihirli süt ver.
Sihirli süt içecekmiş öyle diyor. Neyse.
Ya güldürme şurada beni.
Anne bana sihirli süt verir misin?
Ay evladım sihirli süt var mı ya? Allah Allah.
<laughs>
Öyle diyor bir de.
Sihirli süt ne ya? Burada ben bütün yeri kazdım neredeyse. Oha.
İşte oğlum videoda bitirdik her yeri zaten. Yoksa biz daha bunun yarısını bile yapmamıştık. Videodan durdurduğumuzdan beri yaptığımız için ben sinirden.
Yarısını oha lan bütün. Arkadaşlar Bediran görmedi ama siz ne olduğunu gördünüz.
Ne oldu?
Bir koştum buradan buraya kadar hepsi kırıldı. 2 saniyede.
Allah seni bildiği gibi yapsın diyorum. Artık başka bir şey de demiyorum. Oğlum öyle bir hayvan gibi kazıyorsun ki yani şuna bak bak. Görüyor musun? Bak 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 görüyor musun? Buna bak. Benim yaptığım şeylere bak bak.
Ama onlar benim sayemde yaptın.
Evet yerleri sen yapıyorsun. O diyor, o evet yerleri sen yapıyorsun.
Ve de ışıklandır. Ben şurayı bir ışıklandırsana, çok karanlık.
Neresi?
Işıklandırsana, torç yok bende.
İyi bende var. Neresi? Allah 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 Allah.
Duvarları falan koy işte. Oha lan. Ne baga girdim ben.
Ben de bakıyorum giriyorum. Fıllala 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 fıllala.
Lan çekil.
<laughs> Ay.
Çekil, run yapacağım.
Oğlum bitirmişiz ki biz lan bunu.
İşte diyorum ben.
Oğlum burayı bitirdik mi bitecek vallahi.
Ama burayı bitirmek çok zor. Bir de ışık, sabah, ışık sabah.
Yani. Ha, sen yap artık ya.
Ya aman ya, iyi tamam.
Hep ben yapıyorum. Bir kere de sen yap anasını.
Lan. Heh, yaptım.
Artık ben bıktım yapmaktan.
<clears throat> Sen hep game mode'da...
3 kere sabah yaptım.
Oha. Sen hep game mode'da oynadığın için ezbere biliyorsun.
Evet. Ben Game Mode'da yapılar yapıyorum.
Bak yine konuşuyorlar. Arkadaşlar videoyu durdurmak zorundayım. Dur, dur.
Arkadaşlar o kadar çok.
Evet arkadaşlar çok ses çıktı yine, biz yine buraları yapmak zorunda kaldık. Artık ses geliyorsa çok özür dileriz. Yani bizim suçumuz değil. Özür dilerim.
Lütfen like atarsanız seviniriz.
Hemen like iste, hemen.
Hayır.
Hemen like.
Evet istedim çünkü eğer yani atmazsanız da artık
Çok uğraştık ama abi, çok aşırı.
aynen ses.
Benim aklıma geldi. Sen sadece öyle yapmak için yapmıştın.
Hayır oğlum. Evet tren istasyonu fikri senden geldi ama bu fikir bendendi. Tüneli ben yapacaktım zaten.
Tünelin hepsini ben kazdım. Hepsini ben kazdım.
Oğlum tünel değil artık. Oğlum ama hayvan gibi kazıyorsun ama sen de. Yeter ama ya. Çok fazla yapıyorsun ama sen de. Öyle bir kazıyorsun ki artık.
Oha.
Yolları TNT ile patlatıyor. Gören de yolları TNT ile patlatıyor zannedecek.
Evet, böyle yapıyorum. Bir tane mod var. TNT. Oha. TNT istediğin şeyde kapatlatabiliyorsun. Yani koyduğun yerdeki alanı kaplamıyor.
Baksana arkadaşlar, burada sadece bak sadece burası bir blokluktu.
Tek blok. Bak şöyleydi bak arkadaşlar, böyleydi. Bakın böyleydi.
Ve biz ne
Gösteriyorum şu anda ben. Bu şekildeydi ve
bu şekilde geldi. Yani o derece kazdık yani. O kadar sıkıntılı yani.
tam şey yapalım, duvar.
Yapıyorum ben zaten duvarı.
Sen çatı yap, ben duvar yapayım.
Hayır, artık ben duvar yapacağım.
İyi.
Hep sen yapıyordun.
Tamam, ultra mega hızımla duvar yapıyorum yine.
Dın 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 dın.
2, 3, 4, keskin taş. 1, 2, 3, keskin taş tuğla olmadı.
Ne keskin taşı lan? Oha oha.
Ama sen koydun onu.
Evet ama
Sen terakotaları falan 3, 4, keskin taş. 1, 2, 3, 4 keskin taş. Lan.
ben vallahi hep giderek yapıyorum. Yani önce bir duvarı bitiriyorum, sonra diğer duvara geçiyorum.
1, 2, 2, 3, 4 keskin taş.
Senin gibi yapmıyorum ben.
1, 2, 3, 4 keskin taş.
Abi çok, gerçekten çok fazla uğraştık. Yani artık
Yani bir 10 like gelirse güzel olur. 10 like.
lan benim videoma 15. Benim videom.
Ama senin abonen daha fazla. Ben kanalı yeni açtım ya.
Evet, sen yeni açtın ama sen de 53, 55 kişi izliyor yani.
Yok lan, beni o kadar izlemiyorlar.
İzliyor izliyor, ben gördüm, bakmıştım.
Gördün mü?
Oğlum ama o <laughs> videoların hepsine ben like attım. Tam 6 kanaldan sana like attım ben.
Ama öbür like'lar.
Diğerlerinin hepsi
Valla bak, ben kendi hesaplarımla abone olmayı denedim arkadaşlar. Bir 10 dakikalığına abone sayısı geliyor. Sonra YouTube herhalde onu tespit ediyor. Abone gidiyor. Yani size gelmiyor.
nasıl yani?
Ya mesela kendi kanalından bir sürü abone yaptım.
Kendi kanalımdan.
Mesela 30 kanalda abone oldum ya.
Hı-hı.
O abone bir dakikalığına falan kalıyor. Bir günlüğüne falan işte. Sonra kendi kendine gidiyor. Bir bakıyorsun abonen azalmış.
Vallahi ben kendi kanallarımdan çok az abone oluyorum. Hatta olmadım bile. Ben hep like atıyorum sadece kendi kanallarıma. Ve
Bunu ben de yapıyorum ya. Lan oğlum yine yanlış koydum.
sadece 5 kanalım falan var. 6.'sı da kendi kanalım işte. Kendi kanalımdan da like atılmadı hiç.
O da Bediran EPIC. Bedo EPIC. Bir de ben hepsini yanlış koydum.
Oğlum artık oğlum sinirden ne yaptım?
Bir boşluk kalmıştı, tamam mı?
Şuna bak bak bak, böyle yaptım. Bak görüyor musun?
Sen asıl sinirden tableti kırdın.
<laughs> Göstermek Gösterirdim ben.
Sonunda da arkadaşlar bir tane videoda da Bedirhan'ın kırdığı tableti gösteririz. Bu videodan sonra.
Biliyor musun o sıcaktan da çatlamış azıcık. Biliyor musun evde ben bunu birazcık daha çatlattım sinirden. Brawl Stars insanın sinirini bozan çok şerefsiz bir oyundur.
Sonra aferin.
Kesinlikle bu doğru bir şey bilgi.
FNAF 2 bir klasiktir. Kitaplarla çocuklara gösterilmelidir. Kesinlikle çalıntı değil bu laf. %100 emin olabilirsiniz.
Bende Kral Şakir kitabı var arkadaşlar. İsterseniz gösterebilirim diyecektim ama gösterilmez. Düğümler karışık var. O kitapta
Şimdi ne alaka bu konuyla bu?
boş ver, bilmiyorum, yine de söyleyeyim. Sonra ne oluyor biliyor musunuz?
Ne oluyor?
Önce mesela telefona barkod, Kral Şakir barkod şey uygulaması diye bir şey var aynen.
Uygulaması diye bir şey var. Yine ses geliyor arkadaşlar, üzgünüm. Geliyorsa ses.
Yani o uygulamayı indirince orada canlı karakterler gözüküyor, konuşuyorlar.
Sonra diyorlar ki FNAF 2 bir klasiktir.
Bak FNAF'a bağlama yine ya. Oğlum vallahi çok oynayasım var. Şu an ben evet biri oynayasım var.
FNAF mı? Benim valla 3.
Benim bir yok ya, 3 direkt Allah'a emanet zaten.
3 daha güzel ya.
Sevmiyorum 3'ü ya.
Çünkü beyinsiz,
Ya 3 ve 4 çok korkunç. Yani 3 çok değil de 4 çok fena ya.
çok sıkıntı 4.
Bir de eski robotlar da çok şey korkutucu. Ürpertiyor insanı. Özellikle Old Chica ve Old Bonnie.
Bediran yorumlara korkak Bedo yazın.
Hayır.
Evet.
Lan ben Purple Guy'ım. O kadar çocuk öldürdük lan.
Evet, Bediran bir katildir. Bunu unutmayın arkadaşlar.
Hayır.
Şimdi dur böyle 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 tırırıp. Counter terror lan.
Counter
Counter Terrorist Win.
aklıma Undertale geldi.
Dünyanın en korkunç oyunu Undertale.
Hayır. Hayır. En korkunç oyunu FNAF.
Falan.
Ya gerçekten hakikaten en korkunç FNAF olabilir gerçekten.
Oğlum Outlast, Outlast.
O ne lan?
Outlast'ı bilmiyor musun?
Duydum ama bilmiyorum.
İşte o daha korkunç.
Ama hiç görmedim.
Orada hareket falan edebiliyorsun. Böyle bir yerlere, evlerin içine girebiliyorsun.
Abi şu Granny'den korkmayın Allah aşkına ya.
Neyden?
Granny. Hiç mi hiç korkunç korkunç değil. Zaten Undertale baştan korkunç değil. Doki Doki'yi bilenler de biliyordur zaten.
Doki Doki.
Çok da mantıksız bir oyun.
Doki Doki.
Hiç korkunç değil.
Doki. Terakotalara koysana sen.
Terror. Bende de kalmadı.
Burada bitti lan.
Hakikaten he.
Bu şaka maka bitti lan.
Vallahi bitirdik tüneli he.
Evet, bu da Bedirhan'ın mod yüklediği kale ama içini full kendi yaptı buradaki. Yani sadece bazı şeyler vardı. Mesela şu stadyumu, işte şu evi.
Evlerin bak burada size
Şu evi, bekle ben anlatıyorum. Şu çeşmeyi, şu ağaç şeyini o yaptı. Öbür yerler kendiliğinden vardı zaten.
Hayır bakın size diyeyim şu tarlayı falan ben düzenledim. Stadyumun içine golemler koydum. Köyler koydum.
Buradaki stadyumdaki golem var ya, bu golem iki tane şeyi yendi.
Koyunlar.
Hani baltalı köylerin bindiği domuz gibi bir şey var ya. Domuz mudur nedir?
Aynen. Hem de ikisini de peş peşe koydum.
Yani neyse, bu da bence hemen devam edelim.
O golem hep orada duruyor. Ben ona hep...
Hadi zümrüt şey yapalım. Zümrüt de koyalım.
Oğlum var ya buraya hırsız girse köyü satın alır valla.
Elinde elmas kazmayla girer.
Oğlum şu
Evet, zil çalıyor. Neyse arkadaşlar, ben videoyu durduruyorum.
daha kır.
Biz bitirip hemen gelelim.
Aynen.
Evet arkadaşlar, koyduk buraları. Yine sesler geliyor. Çocuk sesleri. Çok özür dilerim. <laughs>
Ya sen yapmasana ya.
Ya hepsini kırdı.
Oha ama yeter. Yuh.
Çok konuşuyorlar abi ya. Sihirli sütlerini çeker herhalde.
Sihirli süt, sihirli süt. Sihirli süt isteyenler like atsın.
Dünyanın en mantıksız.